Yoktur bir şey canım sen yanlış duymuşsundur.
Kulaklarımla duydum diyorum Şükran.
Üf, bizim çocuğumuz babasını öldürmek istemez. Ay sen iyice yaşlandın yani deliriyorsun.
Nerede hata yaptık ya? Neden böyle oldu?
Hadi sen git işine. Ben onunla konuşurum öğrenirim derdim.
Hala uyuyor değil mi?
Kim? Mustafa mı?
Hmm.
Aa yok canım. Çoktan kalktı giyindi çıkar şimdi.
Ay. Ay.
Aa ne oldu oğlum sana?
Bilmiyorum anne hastalandım herhalde.
Aa
Neyin var oğlum?
E, Peki iyi hissetmiyorum baba. Ben biraz geç gelsem.
geç mi gel? Ay, Saçmalama. Bugün dükkana falan gidemezsin sen. Gel bakayım sen şuraya otur. Hasan çalışsın.
O da hastaymış anne.
Aa.
Az evvel aradı.
Üşüttünüz değil mi top oynarken? Ya bari sırayla hastalanın be.
Günaydın baba.
Günaydın kızım. Günaydın.
Güle güle. Anne babamın nesi var?
Yok bir şey çocuğum. Abin hastalandı işe gidemedi ya. Ona kızdı herhalde.
Nesi var abimin?
Çiğ balık yedi.
Çiğ balık mı?
Hmm, odasında ateş daha bulunamadığı için ilk insanlar gibi besleniyor.
Anne.
Ne annesi? Anneymiş. Sen zehirlendin ben biliyorum. Bir battaniye getireyim de şurada uzan dinlen biraz. Çekil çekil.
Abi sen niye çiğ balık yedin?
Çiğ balık değil kızım. Sushi, sushi.
Hadi bakayım sen uzan dinlen. Ben sana güzel bir çorba yaparım şimdi. Hiçbir şeyciğin kalmaz tamam mı çocuğum?
Sağ ol anneciğim.
Hadi bakalım.
Mustafa. <laughs> Sorma sayıp neden çiğ balık yedin?
Size eğlence olsun diye. Ya gülmesenize ya. Aa.
Ben en iyisi anneme söyleyeyim de çorbayı pişirmesin çünkü abim çiğ seviyor.
Ya İpek ya bir sus bak çok kötü olacak ha.
Dur bir dakika. Alo? Aa Pelin ne haber? <laughs> İyidir ne olsun. Mustafa ile uğraşıyoruz işte.
Sakın söyleme.
Ee, hiç yok bir şey. Üşütmüş biraz.
Günaydın Mehmet Usta.
Günaydın Sinancığım, hoş geldin. Gel.
Ne o? Çocukları kovdun mu yoksa? Dün de geldim yalnızdın.
Yok canım, ikisi de hasta yatıyorlar. Top oynayıp hastalanıyorlar. İşte böyle yorgan döşek yatıyorlar.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Üzülme canım iyileşirler.
Ee, Yo, ona üzülmüyorum ben.
E niye böyle sıkıntılısın?
Ee, yo, iyiyim. Yok bir şey yok.
Hadi hadi 40 yıllık arkadaşımı tanımaz mıyım ben?
Of.
Defne.
Efendim anne?
Bir derdin falan yok değil mi çocuğun?
Yo gayet iyiyim.
Baban senin için depresyonda diyor.
Depresyonda mı? Ben mi?
Evet.
Ben depresyonda falan değilim. Nereden çıkarmış onu?
Ne bileyim ben. Dün odada İpek'e dert yanıyormuşsun.
Dert mi yanıyormuşum?
Bu kız nasıl böyle oldu anlayamadım ya. Ben her şey yolunda sanıyordum.
Dur bakalım canım hemen üzülme. Kızın bütün bunları söylediğinden emin misin?
Duydum Sinan, duydum. Ağlıya ağlıya anlatıyordu ablasını.
Yok anne ben ağlamadım. Nereden uydurmuş ki?
Kızım ağlamışsın. Yoksulluktan şikayet etmişsin. Bunalıyorum demişsin. Hatta babanı öldürmeyi düşünüyormuşsun.
Anladım. Babam ablamla Ceren'e oyunumu oynarken duymuş beni.
Ne yapacağız Sinan? Bir akıl ver ya. Sen de kız babasısın.
Sakin ol Mehmet Usta. Bu işlerin tek çözümü konuşmak.
Ya nasıl konuşurum? Beni öldürmek istiyor. Kendimden nefret ettirmişim.
Babasından nefret eden kız oyundaki kız anne. Vallahi ben öyle düşünmüyorum.
Başlayacağım şimdi senin oyununa. Adam ne hale geldi haberin var mı senin?
Aman ne yapalım? O da kapıları dinlemesin o zaman.
Bak hala konuşuyor. Aç söyle bari babana üzülmesin adam.
Ya nasıl söylerim anne ya? Anlar o zaman tiyatroya başladığımı.
Ah Defne ah. Ben ne yapacağım seninle ha?
Ya bana ne ya?
Bu krizler mrizler mahvetti beni Sinan. Eskiden müşteri kaynardı burası, para kazanırdık. Çoluğumuz çocuğumuz mutluydu. Şimdi ne hale geldik?
Hadi Mehmet Usta sıkma canını. Çözülür merak etme. Güçlü adamsındır sen.
Güçlü müşlü değilim ben. Hepsi palavra. Daha çocuğumdan haberim yok.
Hadi Mehmet Usta. Dükkanı kapatıyorsun. Benim oraya gidip oturuyoruz. Akşama da bir iki kadeh bir şey atarız. Ha?
Ee, eh, ne yapalım?
Ha, aferin çocuğuma. Nasıl? İyi geldin mi biraz? Hı?
Sağ ol anne. E, Bana bak aramızda kalsın tamam mı? Kimseye söyleme lütfen.
Tamam çocuğum tamam.
Merhaba Ceren'cim. Merhaba Şükran.
Ah hoş geldin Müjgancığım.
Bir geçmiş olsun diyelim diye geldik. Mustafa hastalanmış galiba.
Evet dayım çiğ balık yemiş zehirlenmiş.
Çiğ balık mı?
E demek çiğ balık yedin ha Mustafa. E niye öyle bir şey yaptın evladım?
Halbuki ateş bulunalı çok oldu öyle değil mi?
Anne çocuk hasta dalga geçmesene.
Ne var canım? Japonlar da çiğ balık yiyor. Sushi'yi duymadınız mı hiç?
Aa, tabii ki duyduk canım. Ama sushi dilimlenmiş palamut değil ki.
Vallahi palamut ya da lüfer. Çiğ balık yenir mi canım?
Aman neyse canım. Tadına bakmış çocuk. Bir daha yemez olur biter. Değil mi çocuğum?
Ne?
Sen en iyisi bir gün git gerçek bir sushi'ye Mustafa. Eğer böyle kendi başına denersen daha çok zehirlenirsin.
Olur Müjgan teyze. Bir ara denerim.
Nereye gidiyorsun Mustafa?
Mutfağa.
Ah, ben de yardım edeyim sana.
Ay şimdiki gençler pek tuhaf canım. Pırlanta gibi kızartıp yemek varken değil mi?
Mustafa.
Efendim?
Niye böyle bir şey yaptın?
Hiç.
E, akşam birlikte gidip sushi yiyecektik ya.
Biliyorum. Şey ben e, daha önce hiç yemedim de sana mahcup olmamak için bir deneyeyim dedim.
Mahcup olmak mı? Ben de sushi yemedim ki hiç.
Yemedin mi? E, Ben seni çok yemişsindir diye düşünmüştüm.
Hayır denemedim daha.
Ya.
Canımsın benim. Çok tatlısın biliyor musun?
Bak madem hiç denemedin, tecrübe sahibi biri olarak şunu söyleyebilirim. Sakın deneme. En azından benim yaptığımı deneme.
Tamam denemem.